Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Riot'un yeni çıkardığı sinematiği yani paramparça izleyeceğiz. Bunun içinde beni en çok etkilendiren Reyna var. Hadi bakalım. Bir dakika. Evet. Galiba ajanlarımız bu portalı açmış. Bu portalı açmakla uğraşıyorlar.
Geçit algoritması başarılı. İyiler mekana girdi.
Tamam ufaklık. Radyanitimizin konumunu doğrulayıp çıkın. Çatışma istemiyoruz.
Buraya kaçak girdik. Ne sorun çıkabilir ki?
Güvenin bana. Radyanitle silah yapıyorlarsa başımız büyük dertte demektir. Savunmayı bırakma vakti. Unutma.
Brimstone!
Çekil. Gerçekten Reyna'yı çok güzel yapmışlar ya.
Alfa ajanları tespit edildi. Sıkıştırın.
Dost canlısı gibiler. Şuradaki terminale ulaşmam lazım.
Yürü. Burası bizde.
Sistem hackleme isteyen taze çıktı.
Evet arkadaşlar, bunlar gelecek yeni robotlar değil.
Bakalım nereye saklandın?
Bunlar onun sayesinde olan robotlar.
Pekala. Güçlendirilmiş şebeke, plazma sensörleri.
Büyük bir ihtimalle.
Dikkat edin. Bu sistemin şakası yok. Ya. Hem de hiç şakası yok.
Evet arkadaşlar, burada Yoru'nun, bakın gördüğünüz gibi Yoru, Sova, Phoenix, Yoru geliyor. Sova alarm verilmiş ve Phoenix de Aliş yani geliyor. Çok iyi.
Bizi gebertmeye çalışan kim dersin?
Soralım. Tabii hayatta kalan olursa.
Güzel, çok güzel.
Böcekler.
Bakın.
Ne iğrenç bir gezegen. Hey!
Çok iyi vurdu. <laughs>
KJ, bu hödükler bitmiyor. Biraz acele etsen.
Neon!
Çok iyi bir fırlatıyor işe yaramadı. Neon'un gücünü kullanmasını
Bu asala ben hallederim. Siz öbürünü bulun.
kolaylaştırıyor yani ve çanta şey kırıldı çanta.
Tamam.
Şimdi Leon ultiye geçecek.
Artık ciddiyim. Az kaldı.
Yani ulti de
Bir dakikacık daha ölmeyin yeter.
ölmeli geçecek.
Buldum. Koordinatlar indiriliyor.
Burası yeni harita Payroll arkadaşlar.
Bakalım neyin peşindeymişsiniz? Gerçeklik dengeleyici, suda tarım, tuzdan arındırma mı? Bu silah filan değil. Bir yaşam destek sistemi.
Evet. Reyna ile Viper'ın arasındaki savaş burada da bayağı belli oluyor arkadaşlar.
İyi ki söyledin. Gel yeni bir şey deneyelim o zaman.
Oo, çok iyi vurdu.
Buraya gelin. Eve dönmenin yolunu buldum.
Bakın, giysimi bozdunuz. Bu iyi olmadı. Sizin için.
Uy, uy. Bu iyi olmadı. Hata yazıyor burada. Bu bir hata. Çok büyük bir hata.
Aa!
Hemen buradan çantanın çıkması çok büyük bir hata.
Şahise. Aferin kızıma.
Evet. Robot çok tatlı.
Üzgünüm.
Yerim ben seni.
Reyna nerede? Reyna, duyuyor musun?
Reyna hala herhalde Viper'la çatışma esnasında Viper'ın yerinde.
Ruha karşılık ruh.
Duydunuz mu? Ruha karşılık ruh. Reyna'nın kardeşini öldüren kişi Viper.
O benimdi.
Ya şimdi gideriz ya da hiçbir zaman.
Ve onun karşılığında Viper'ın ruhu. Evet. Ultisini kullandı. Evet. İçeri girdiler.
Bunlar biz miyiz?
Hayır, bence bunlar biziz.
Killjoy, duyuyorsan tango bölgesine geçin. Biz de geliyoruz.
Şey, iyiler hala biz miyiz?
Buradan videoyu çıkarıp gerçek dünyaya geçtim. Gerçekten çok iyi yapmış. Evet, gerçekten de iyiymiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.